Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Sezonun bitimine artık saatler kaldı. Biz de birazcık daha kupa kasacağız. Şu anda iki bin üç yüz otuz
Sezon bitimi demiş arkadaşlar. Sezon bitimi yani adam şey yapmış. Blok blok mu deniyordu? Ne deniyordu? Bir öyle bir YouTube şey video şey vardı. Ee, stok ha stok yap stok yapmış. dört gün önceki stok yeni atıyor bu. Bak. Ben yayında mıyım ben şu an? Yayındayım galiba. Bakayım hemen. Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz. Evet, yayındayız arkadaşlar. İyi. Evet, yayındayız arkadaşlar. Sesimi sikeyim, hemen kapatayım. Chat, yeni bir deste bulduğum için şunu alayım, hemen götüme sokayım. Daha ne diyor lan o? Ha. Şunu hemen götüme sokayım ben. Devam. Bir esneyelim. İyi olur. Am, amım, amıma koyma, yapma öyle. Abi ben bıktım ama bak. O koş ha değil, tamam. İyi. İyi. O sandığım deste değilmiş. Abi göstermeyeceğim. <laughs> Her el aynı şeyi istiyor ya. Sikeceğim amına koyayım. Gene iki nokta altı geldi. Battle for Dream Island yok. Şu an kaç kişi izliyor lan, gözükmüyor. Hala bir kişi yazıyor. iki nokta altı destesi ya bu. Chat, dün yayından sonra bir şey izledim. <laughs> Ee, yayın tekrarını izledim bir önceki dört beş gün öncesini. Çok komikmiş. Battle of Dream Island ha izleyeyim. Onu amına koyayım. Dizi mi o? Dizi sarmıyor beni hiç ya. Yarak başı atalım hemen. Abi sikerim, hayır. Oğlum ne ara evrimisi döndü onun. Yok, oynamayacağım arkadaşlar. Direkt saldım. Hiç tweet olasım yok. Al ok attım. Zaten altın basamakta oldum ki. Hiç sikimde bile değil. Hemen ama yiyecek bir şey de yok ya. Tuzlu bir şey almadım amına koyayım. Tuzlu bir şey alaydım iyiydi. Bakayım şöyle içinde çiğdem var mı?
Aman hocam tuz kalmış sadece. Bunda var mı? Bunda da yok. Amını sikeyim ya. Çiğdem yok arkadaşlar. Kemir, kemirecek bir şey yok. Brownie. Brownie yok. E, Top cake var. <laughs> Başka bir şey yok arkadaşlar. Bakayım burada da yok. TikTok'la ay demiş. Doğrusu bu çocuğu neyse. Ana destemizden devam edelim. An A desteden devam. Dün dün dün. Oğlum niye altı kişi izliyor lan? Full sabit altıda kaldı amına koyayım. Yeah chat. Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Demiş Serdar Ortaç. O ne lan? Tazı destesi mi bu? Oo yedi kişi izliyor. Yeah. Müthiş bir boşluk. Gerçekten ha- hayran kaldım. Ona vurma ama. Orospu çocuğu. Bir, bir tane vur. Orospu çocuğu. Abi Google arama geçmişini göster. Hayır. <laughs> Hele bugün hiç olmaz. <laughs> Okudum ya. <laughs> Ah taşağım acıdı gülerken dur. Oğlum şu an dört kişi izliyor. Niye böyle oldu lan? Bir ibnelik var bu işin içinde. Erek vursana. Şu an artık sevilmiyor. Sevilmiyor herhalde arkadaşlar. Sevmiyor musunuz beni? Beni bir aile bireyi olarak görmediniz mi? Ananı sikim balon geldi. Çarpma atma. Çok iyi. Müthiş değil miyim ya? Müthiş oynamıyor mu? Çok yetenek gerektiren bir destem olduğu için müthiş oynamıyor mu? Ananı sikim o ne? Şöyle gelin bakalım nasıl geliyorsunuz. Büyük V S arkadaşlar. Dur bende kılıç vardı. Ama kılıç atmayacağım evet. Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Oldu mu chat? Yallah.
Ok atsam ölür mü? Öldü. İyi. Şöyle bir şey. Hala balon atıyor ya. Of, komboya bak. Of. Chat ne diyor ya bu chat? Ananı sikeyim ama. Dur gelme artık, yeterli. Serdar dur Serdar. Ananı sikeyim dur. Vurma. Şuna gel, şuna vur. Chat ne diyorsunuz? Aldık mı maçı? Balon vurur, vurur mu sizce? İyi. Hemen çekici basalım. Şu an niye kimse izlemiyor lan beni oğlum? on kişi bile olmadı lan. Nihayet maç yapıyoruz, kimse izlemiyor. Sesim gelmiyor mu acaba? Hemen bakalım. Kimse izlemiyor. Geliyor. Anlamadım ya. Kocaman aile olamadık ya. Ne yaptı lan o? Oha, üçe düştü oğlum izleyici. Ya oğlum gece beni daha çok izleyen insan izliyordu. <laughs> Okul bugün gerçi hafta hafta içi oldu da. Yok gerçi bugün salı amına koyayım. Dün de, dün de hafta içiydi. Kuleyi açtı mı? Açmadı amcık. Yüreğinden yaralı bizim. Bir barbar atalım, iyi olur. Şu an izlenmiyoruz ya. beş oldu amına koyayım. Hala beş santimiz. Bir on beş santim olamadık. Chat. Olmuyor böyle bak. yedi oldu. Ok atma. İyi. Bu alır mıyız kuleyi? Tamam, hemen bar, e, oduncu atalım. Orospu evladı. Chat biraz izleyin ya. Göktuğ bir şey. Oğlum dört, dörde düştü lan. Oğlum bir şey oluyor bak bize. Ne oluyor? Ne oldu oğlum? Niye öldük bu kadar? Ne oldu amına koyayım?
Yayın ismi, yayın isminden dolayı bu sefer şey kazamadık herhalde. Oha üçe düştü. Böyle olacaksa yayını kapatırım ben oğlum. İnsanlar beni sevmiyor evet. Amına kodum demin seviyor diye bir sürü laf yaptım. Bak şimdi sevmiyorlar. İnsan, insanlar beni sevmiyor musunuz insanlar? Felaketin taşlarına bakar mısın ya? Oha ikiye düştü. Ben hiç bırakıyorum oğlum yayını ben. Bu maçtan sonra bırakacağım yayını, bu ne? Sen izliyorsun sadece bir tek değil mi şu anda? O Grayson da çıktı. Bence yayını <laughs> kapatırım biraz Allah. Bir şey yapalım ya, bir dede girek birazdan. Arayacağım yine dede girek. Valla Barcelona'ya basmak istiyordum da şu an dede daha çok can- cezbetti beni. Çok oynayasım geldi amına koyayım. Oh. Alt, altıya çıktı dur. Bak yirmiye çıkarsa devam ederim. Bu maç bitesiye kadar yirmi olursa devam. Daha maçın bitmesine bir dakika yakın var çünkü. Dört, yok abi düşüyor ya. O on, on rakamına ulaşamadık hala. Şöyle. Ay, üçe düştü. Yok vallahi kapatacağım. İnsan beni sevmiyor. Mert de yok. Mo- moder- moderatörüm de yok. Aa varmış. <laughs> Mert geldi amına koyayım. Mert yok dedim. Mert geldi. Bugün aga bugün oğlum kimse izlemiyor. Ben niye olayım amına koyayım? Baksana beş kişi izliyor, dört kişi izliyor. Oku da atamadım bak. Bu adama da götten verdim. Sen geldin götten verdim bak gene. Of. Ananın amı ya. Ananın amı ya. Ya siktir git ağzını yayını sikeyim ya. Vallahi bekleyeceğim biraz. Bir iki üç dakika daha beklerim belki maksimum. Artarsa oynarım, artar artmazsa çıkarım. altı kişi ne amına koyayım. Hani bir yirmi olacak üf. on iki oldu tamam. Be.
Minimum yirmi, yirmi olması lazım. Bak dev sandık açacağım size chat. Dev sandık geliyor bak. Sizin için bak. Oğlum bu niye hep bu altını veriyor ya? Fix. iki üç dakika beklerken ben Insta keşfeti göstereyim. <laughs> Göstereyim mi lan bir anda? Bir anda gösterdim mi? Amına kodum bak gene şüpheli çalıverdi. Götünün amına sikeyim senin. Dur hemen bir Insta'ya girelim. <laughs> Gireyim mi Insta'ya dur. Tüpünü kapat. Kapat diyeyim şunu tüpü. Insta'ya girdim. <laughs> Sesin cızır harbi mi? Tüpü. Insta'ya girdim. Çok yapmıyor gibi ya. Aha on dokuz oldu lan. İyi. Yükseliyoruz. Göstereyim mi amcık göktü ha? Bak. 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 <laughs> Göstereyim mi? <laughs> Tek bir şey, iki tane tıklamama bakıyor sadece. İki tık. Bir ka- ka- kaydı diye basacağım, sonra tıklayacağım şeye. O gelen ekrana. Resim, resimli ekrana. Aha yirmi iki oldu. İyi. Yaz lan amcık. Dur şuna basayım önce. Buna basarken meme yok çünkü. Asiktir varmış. <laughs> No problem. Bak gayet güzel ins- e, insansı bir keşfet. Çok iyi, müthiş. Bence müthiş. Bir anda yüz kişi izliyor değil mi? Ben Insta'yı gösteriyorum diye. Bir anda kırk olursa göstereceğim arkadaşlar. Şu an yirmi üç oldu, tamam. Bir anda kırk, otuz sekiz falan olursa da kabul. kırk olursa bir anda direkt açıyorum keşfeti. <laughs> yirmi yedi oldu. Olmaz. yirmi yedi yetmez. Göktuğ yaz lan göt. Yazmıyor bak. Şimdi ben aslında ben neyle karşılaşacağımı tam bilmediğim için ondan da korkuyorum. Ne kadar meme çıkacak diye ondan da korkuyorum. <laughs> otuz beş oldu. <laughs> Basıyorum. Bastım. <laughs> Yeterli. <laughs> Yeterli bir keşfet süresiydi. Hemen Clash'a girelim arkadaşlar. Aa yüklememiş mi? Aa yüklememiş şeyde yayında. Hemen tekrar bakayım. Dur. Gir bakayım. Tam yüklememiş galiba. Aynen dur. Of müthiş olmuş. Bak tam böyle bir, bir yerde durduracaksınız o zaman görünüyor çoğu şey. Ama du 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 du. Du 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 yani. Şu altın sandık açayım hemen.
Bir maç atalım arkadaşlar. Görün, göründü bu arada yayında. Böyle çok ani bir dur- durdurman lazım. Bir anda dur, durduracaksın. Bak. Durdurdum şu an mesela. Bir tane çok büyük memeli biri geldi karşıma. Sonra üç kız, üç dört kız var. beş kız var ekranda. Ha birini göremiyorum, göremiyoruz benim simgeden dolayı. Ama dört tane kesim var. Hatta birinin memeleri çok açık. Sardı yani. otuz oldu. İyi. İyi. Bir, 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 bir süre daha devam. otuz şu anlık kabul edilebilir bir rakam. Daha on beş dakika olmasına rağmen not bad. <laughs> Susun amına koyayım. Lan dur şövalye götü. Oha yirmi bire düştü amına koyayım. Oğlum benim insa göstermem niye bu kadar önemli lan? Göt laleleri sizi. Amına kodum kuleye niye vuruyorsun? Oduncu boşuma, boşuna mı attım? Bir anda maçtan çıkıp göstermedim mi ya? Devam etmedim mi göstermeye? <laughs> Ölme. Tamam çıktım arkadaşlar. Teşekkürler. Bu ne? Bunu geç. Ne oldu? Real sizlik mi? <laughs>
Otizmliyim ben.
Dur yayından bakmam lazım. Temu.
Motokuryelere özel yakıt indirimleri artık parmaklarınızın ucunda.
<laughs> Am göt meme çük sik yarrak taşlar otuz bir.
Uygulamamızı indir, hemen avantajlardan faydalan.
Aç biraz gezek.
Her şey yapar mısın aşk için?
Yapmaya çalışırım.
Her şey yapar mısın?
Orospu çocuğu siktir git. O içtiğin suyu ananın amına sokayım. Ananın amında gezdireceğim o suyu. İki buçuk alt K G yok oynayın. Hiçbiri tutmamış.
Your whole entire life is nothing.
Bu ne lan? Şunu şöyle yapayım da. Ne o? Ananı sikeyim. <laughs> İyi. <laughs> Git.
Okay, so I get out some
Git. Ha dur bu komik.
Harika, bu bir pasta.
<laughs> Ama bak amına koyayım. <laughs> Abone oğlum. Beyler bana kaç milyon başlık parası <laughs> İki
düşmanım var benim. Sen
<laughs> Uzatılmış şarjör. Alttakine ayrı mı veriyoruz abla?
Yeterince düşmanım var benim. Sen
Rosius ne kadar kazanıyor?
Çok iyi bu kız ya. Bu kıza aşıktım bir ara.
Risk almadan zengin ol.
Hala aşığım bu arada. Siktir git. Aha benim adam geldi şey. Ses nasıl geliyor yayına? Dur. Hayvan gibi geliyormuş. O zaman dur şunun sesini kısayım azıcık. Şöyle iyi. Değil mi? Tamam aynen böyle olur. Evet biraz Clash Royale izleyelim arkadaşlar.
Araba kapısı.
İşte Instagram izlemek ban sebebi değil değil mi lan? Olmaması lazım. Niye olsun amına koyayım?
Evet. Geçen
Böyle rezillik olmaz.
Kaleciyi oynatmak gayet stratejik bir hamle.
<laughs> Ona lan.
Kaleciyi oynatmak gayet stratejik bir hamle. FIFA'da kaleciyi oynatanlara çok saygı duyuyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Kaleciyi oynatmak
Eren Karaya açsana bir kulaklarımızın pası kesilsin. He, öbür hesapta mı? Açayım. <laughs> Dur bu değil. Oha bin altı yüz izlenmiş. <laughs> Yorumlar yok. <laughs> bin altı yüz. Eren Karayılan şuydu.
Merhaba. Bugün karşınızda Eren Karayılan var. Merhaba. İlk sorumuza başlayalım.
Dur bir geri alacağım.
Eren Karayılan var. Merhaba. İlk sorumuza başlayalım. Başlıyorum, hazır mısın? Gülersen kaybediyorsun, amına koyarım diyorlar sana. Ya boş yapma hadi. Spor yaparken aklına gelen G S L oyuncu kimdir? Kimdir? Icardiolog. Oğlum adam gülmüyor amına.
Dur şunu izleyeyim ya. Şunu, şunu izleyeyim. Bunu izleyin arkadaşlar.
Hocam, hocam buradayım hocam. Hoş geldin abi. Oğlum bu hal ne? Burada kalıyor. Sen burada mı kalıyorsun? Bir göster bakalım şöyle etrafı. Gördüğün gibi. Oğlum, ne yaptın?
Dur.
Ben bu şakayı da paylaştım. Şaka bile değil. Hani böyle kendimce komik bir...
Burada karı yok. Yani dünya adamsın. <laughs>
Hocam ellerinize sağlık.
Bak şunu göstersem yayında var ya. Bunda sıkıntı var mı lan sizce chat? Yoktur değil mi bunu göstersem? Kız bayağı güzelmiş bu arada. Değil mi lan amcık yoktu. <laughs> Çok güzel kız. Hala buradasın biliyorum. Güle güle şu anda muhtemelen izliyorsun benim keşfetimi. Çok istediğin keşfetimi izliyorsun şu anda. Dur ben bunu kaydedeyim ya. <laughs> Ne?
Açtık böyle hop, tam hızlanırken motor. Bir an gazı kapattık.
Siktir git. Aa yok lan bu şey. Çok üzücü bu. Arkadaşlar oyunu ezbere bildiğim için şöyle bir şey diyeceğim size. Bak. Şu an bu konuştuğum konuda hiçbir şeyle kumara teşvik ve yönlendirme yapılmamaktadır. Bunun şeyini geçeyim. Ön bilgilendirmesini geçeyim. Sadece information vereceğim. Morlar patlasaydı yüzük gelecekti. Yüzük geldikten sonra kadeh gelecekti. Ve bir tane daha çarpan atacaktı. Yani burası en kötü bir max win'e yakın bir şey olacaktı arkadaşlar. Onun sadece bir tane bak. Bir tane mor gelseydi oraya, bir tane daha mor. Bambaşka bir şey olacaktı ama gelmemiş. Onun infosunu vereyim ben size. Bu ne, bu kötü. Bu ne amına koyayım? Ananı sikeyim. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Bir dakika. Bu ne? Meme. Aynı ben. Bu ne lan? Oha memeye bak.
Büyük bir problemim var. Bakın.
Neyse Clash ananı sikeyim. <laughs> Hemen Clash'a geçelim arkadaşlar. Bu kadar meme yeterli. Ben maçı kazan kaybetmiştim değil mi demin? Dev sandık açtık. Hemen öbür hesaba geçelim. Altın sandık varmış, açalım. Bir bok çıkmadı. Burada bir bok yok. Aktif var mı? Kim aktif? Oppo.
İzleyen gitti gene. Ben kapatıyorum yayını. Bir ufak bir şey oldu orada. Başka bir şey yaptık. Belki akşam açarım bir on on bir gibi. Üşenmezsem. Üşenme değil aslında, canım sıkılırsa. Ki sıkılır da bilmiyorum belki.